Çok değerli basın mensupları, öncelikle teşekkür ederim. Biliyorsunuz bir EYT
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli AĞBABA, Türkiye Büyük Millet Meclisi basın toplantısı düzenledi.
meselesi AKP'nin ya da Cumhur İttifakı'nın kendi isteğiyle
Cumhuriyet Halk Partisi Başkan Yardımcısı AĞBABA, Cumhuriyet Halk Partisi'nin EYT ile ilgili kanun teklifinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulduğunu açıkladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile AK Parti yöneticilerinin EYT düzenlemesiyle ilgili 2018'den bu yana açıklamalarını dinleterek başlayan AĞBABA, şu anda EYT ile ilgili kesin ve net olarak söylenen tek şeyin muhtemelen kelimesi olduğunu kaydetti.
biliyorsunuz bir EYT meselesi önümüzde. Öncelikle EYT'nin nasıl gündeme geldiğini aslında hep beraber biliyoruz. Bu EYT meselesi AKP'nin ya da Cumhur İttifakı'nın kendi isteğiyle getirmiş olduğu, gündemine almış olduğu bir konu değil. Bu öncelikle EYT derneklerinin eylemleri, birlikte dernek kurmaları, birlikte olmaları sayesinde ve hiç unutulmamalı ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin, onun Sayın Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok sık şekilde gündeme getirmesinden dolayı iktidarın gündemine girmiş olan bir konu. Ancak maalesef konu gündeme geldi ama AKP'de her kafadan bir ses çıkıyor. Ben müsaadenizle bir video izletmek istiyorum size.
Etmiyoruz. Ya böyle şey olur mu? Erken emekli olacak. Ondan sonra ne olacak? Çift dikiş. Tutturmuş erken emeklilik. Biz bunu politik hesaplarla yapmayız ve yapmayacağız. Milletimin ve ülkemin zararına olan bir şeye asla yok. Seçim kaybetsek de yok.
Tabii EYT konusunda bu ay sonuna kadar bu işi neticelendireceğiz.
Şubat ya da en geç Mart ayı içerisinde almaya başlarlar.
Mart gibi yetişir maaşlar diye tahmin ediyor arkadaşlarımız.
Şubat'a yetişir mi maaş olarak?
Yetişebilir. Yani ay sonunda gelirse.
Ocak sonu en geç EYT bizde olur. Yani Şubat'ın ortalarına kadar yasalaştırmayı ümit ediyorum.
Mart'ta ilk maaşlar.
En geç diye düşünüyorum.
Gördüğünüz gibi her kafadan bir ses çıkıyor. Aslında en çok kullanılan kelime muhtemelen kelimesi. Genel son noktada muhtemelen şu tarihte sunulacak deniyor. AKP'nin EYT'liler AKP'nin farklı açıklamalarına takılmaya başladılar. Şu anda için EYT ile ilgili kesin ve net olarak söylenen tek şey muhtemelen.
AĞBABA, EYT sorunun çözümü için verdiklerini kanun teklifinin içeriğini paylaştı.
Meclise gelmeyen kanun teklifi taslağı ile ilgili bugüne kadar içerik olarak herhangi bir açıklama yapılmadı. Buradan soruyoruz. Gelmesi yılan hikayesine dönüşen EYT yasasında eksik primleri olanlar için borçlanma hakkı var mı? 5510 sayılı yasanın 41. maddesine göre doğum, askerlik şekilde borçlanarak sigorta başlangıç tarihini geriye dönük işletme hakkı var mı?
Bağkurlu esnaflarımızın 2000 yılı öncesine ait borçlanma hakları var mı? Stajyer ve çıraklarımızın için herhangi bir düzenleme var mı? Bunların hepsi belirsizliğini koruyor. Az önce ifade ettiğim gibi EYT'lilerin tam haklarını aldık diye sevinirken şimdi AKP'nin farklı açıklamalarına takıldılar. Düzenlemenin içeriğiyle ilgili herhangi bir açıklama yapılmadığından EYT'liler buna düzenlemenin belirsizliğine takılmış durumda. Ayrıca hükümetin açıklamasına güvenerek insanlar gittiler SGK'nın önünde kuyruklar oluşturdular. Aralık ayı sonunda borçlandılar ama maalesef hala bir adım atılabilmiş değil.